Alperen Ocakları Eğitim, Kültür ve Dayanışma Vakfı olarak bugün Suriye'de Çobanbey bölgesinde köylerimizi ziyaret etmekteyiz. Yapmış olduğumuz şu anki faaliyette de Mehmet Zahit Korku İmam Hatip Okulu'nda küçük kardeşlerimizle bir araya geldik. Kendilerine oyuncaklar, elimizden geldiği kadar bot ve mont ve giyecek yardımında bulunmaya çalıştık. Rabbim bu yardım faaliyetlerinde bize destek olan tüm il teşkilatlarımızın, tüm devlet kurumlarımızın yar ve yardımcısı olsun. Elimizden geldiği, gücümüzün yettiği kadar mazlum coğrafyada Türkmen kardeşlerimizin yanındayız. Dün yanındaydık, bugün yanındayız. Yarın yine yanında olmaya devam edeceğiz inşallah.